Arkadaşlar merhaba. Bugün de bayram. Tüm arkadaşların bayramını kutluyorum. Kurbanlık bu da, kurbanlığımızı almıştık. Onu besliyoruz zaten. Yemini doymuş herhalde, yeme yemiyor. Değil mi oğlum? Konuş bakalım sen de. Berkcan da sinirli sabah sabah. Değil mi oğlum? Bak bakayım bir. Bak niye bakmıyorsun? Babacım. Düşüyorsun. Düşüyorsun. İneğin önüne düşüyorsun. Beni beğenip ve destek olmayı unutmayın arkadaşlar. Bugün de dana, danaya çeken dedik. Danaya çekiyorsun işte bak. Bu da baldızın düvesi. Bu da Berkcan Bey. Düveye bakıyor.
E bak baba.
Efendim baba.
Baksana bu ne değil?
O onu o tuz oğlum, tuz. Tuzunu yemiş yemiş yalamış, orası çukur kalmış. Hı, bak ne yiyor bak, gördün mü? Bak o vitaminli tuzu seviyor bak. Gördün mü? Vitaminli tuzu yiyor.
Baksana buraya zaman.
Herkese iyi bayramlar arkadaşlar. Beni beğenip ve destek olmayı unutmayın. Şurada tavuklarımız falan var. Baldızın. Bir tane hindicik var.
Güzel bunlar.
Hindiciyi gördün mü oğlum?
Evet.
Yayılıyor, gördün mü?
Aa bak bak.
Evet. Burada da tavuğumuz var. Horoz mu tavuk mu? Tavuk ya. Basmış. Yumurtlayacak herhalde. Berkcan Bey'le keşfe çıktık. Maşallah hasıllar da güzel olmuş. Gel oğlum hasıllarımıza bakalım.
Hadi Gulu gulu bizi çağırıyor.
Bizi mi çağırıyor golü golü?
Evet evet.
Ulan bu golü golü var ya. Hasıl olmayacak gibiydi. Maşallah. Güzel olmuş. Hasan Bey takoz yapmış kendine. Bak sen. Oğlum.
Önden git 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 git. Aferin benim oğluma. Asıl olmayacak gibiydi. Çok seyrekti. Gübre attık. Geçen gün bunları çapaladık komple. Bunlar otluydu. Şurası bizim. Allah. Bak maşallah. Sökülecek gibi değil ya. Güzel olmuş. Bu arabayla durduğumuz yer. Aşılarda aşılar vardı. Bunlara bakacağız. İnşallah tutacak yani. Eriklere bak. Saçma kadar olmuş maşallah. Bakın arkadaşlar. Heh, bunu daha net görürsünüz. Hafiften yeşerme olmuş. Şunlar tam belli değil ama bir tanesi yeşermiş. Şunda, şunda da şu yeşermiş.
Baba bak orada da var.
Evet babam. Bunda da iki tane yeşermiş. Yok üç tane yeşermiş. Bakın arkadaşlar. Allah izniyle tutacak ya. Şunları almamız lazım ki seneye bak hiç ağaçta bir şey yoktu bak. Bir şey yok ana. Ağaçtan yenikten filiz sürmüş. Bu filizleri almalıyız ki bu aşılar daha iyi tutsun. Arkadaşlar.
Baba.
Efendim babam.
Bunun değişini.
Evet. Bak. Hiç sürgün olmayanlar bile alttan sürgün vermişler. Gördünüz mü? Bak. Bu da aynı şekilde o yandan vermiş. Bakın arkadaşlar. Hı. Sürgünü ta şuradan vermiş bak. Bunlar tutacak yani. Kesinlikle tutacak ama şuralardan bir yerden patlak olabilir. Şuradan olabilir mesela. Bak şurada yeşer.
Baba.
Hı.
Bak.
Orada mantarlaşmış babam. Yani ileride bunu şurada şurada keseceğiz. Şu bir tane tutarsa şurada tepeden keseceğiz. Şurasını keseceğiz. Bu eriği kayısıya çevireceğiz Allah izin verirse. Kayısımız daha iyi olacak. Bu sene eriğini yiyeceğiz. Hasıllar seyrekti. Maşallah yine iyi ya. Fena değil. Hiç yoktan iyi yani. Burada oğlumun kum oyma, oynama yeri burası. Burada kum oynuyor oğlum. Bunları geçen de açmadım ama daha belli değil bak. Bunlara kirez yaptım.
Bak baba.
Ama domurma var. Şunda var mesela, şunda var.
Yolun kenarındaydı bunlar. Oynama, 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 oynama babacığım. Üstün temiz, batarsın. Arkadaşlar beğenip destek olmayı unutmayın. Burada da var bak bir elmam. Çiçek açmış maşallah bu sene. Asmalarım da öylesine. Bunları çapaladım. Bunlarda böyle otlar vardı. Buraya makine yanaşmadı. Buraya elle çapalayacağız. Böyle arkadaşlar. Bunları önceki seneyle aşılamıştım. Şu cevizi mesela. Yeni aşıladık baldıza. Şunu. Allah'ın izniyle tutacak yani bu da.
Kuma bak.
Hı hı. Eleme oğlum. Eleme çocuğum. Bunu da ben aşılamıştım. Bu sene başında meyve var mı? Daha yok. Hayret. Genellikle aşıladıktan sonra meyve veriyor ama demek ki meyve vermeyen bir yerinden almışız şemi. Şimdi meyve verilen yerden şemik alırsan meyve kesinlikle oluyor yani. Meyve vermeyen bir yerden alırsan ara omurgalı olur ağaçlarda. Ondan verdin mi?
Onda.
Evet baba. Teyze odunlara ince ince kıymış. Kışın yakacak. Arkadaşlar beğenip destek olmayı unutmayın. Bahçemiz böyle işte. Bu da paklalarımıza maşallah. Baldızın paklaları da güzel olmuş. Bizim pakla da güzel olmuş.
Orada
Beğenip destek olmayı unutmayın arkadaşlar. Lütfen.
baba orada bir şey var.
Ne var babam?
Mor.
Nohut değil oğlum o. Bezelye o.
Hayır hayır yok orada. Açma.
Ha, ağaçta ağabeyin şeyi kalmış. Ceketi. Bayrak gibi sallanmış kalmış. Burada yazın sallandı mı armut mu lan? Şey, evet. Berkcan'ın sallandığı şey. Ağacı kesmişler. Kökünle birlikte. O da su salmış bak. Arkadaşlar beğenmeyi unutmayın lütfen.